Evet değerli arkadaşlar merhaba. Yine bir haritalarla coğrafya dersine hoş geldiniz. Şimdi özellikle arkadaşlar yeraltı volkanizması ve yerüstü volkanizmasını bu videomda ne yapacağım anlatacağım değerli gençler. Haritalarla coğrafyada özellikle Evet değerli arkadaşlar merhaba. Yine bir haritalarla coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu videomda da yeraltı ve yerüstü volkanizmasının özelliklerini sizlere ne yapacağım anlatacağım. Özellikle arkadaşlar son dört yıldır volkanizmaya çok değer veriyor Ö S Y M bazı sınavlarda. Ve hemen bakalım volkanizma nedir? Volkanizmanın özellikleri nelerdir? Diğer videolarımın yine ne, ne olacak bu? Devamı olacak sevgili arkadaşlar iç kuvvetlerde. Evet, şimdi baktığımızda arkadaşlar volkanizma deyince tabii ki yeryüzünün zayıf ve çatlak yerlerinden, evet çatlak yerlerinden yeryüzünü şekillendirmesine biz ne diyoruz? Volkanizma diyoruz. Tabii ki volkanizma faydalı mıdır yoksa zararlı mıdır? Yerine göre sevgili arkadaşlar tabii ki faydaları da vardır, zararları da vardır. Özellikle e, magmanın arkadaşlar magmatik kayaçların donmasıyla oluşan, donmasıyla oluşan kayaçlara biz ne diyoruz? Yeraltı volkanizması diyoruz. Ve şeklimize baktığımızda tabii ki özellikle son e, son sınavımızda arkadaşlar yeraltı volkanizmasıyla ilk defa bir ne, ne yapıldı? Belki tarihinde ikinci sefer arkadaşlar bir soru soruldu ve yeraltı volkanizmasına baktığımızda özellikle ma- magmanın arkadaşlar mevcut kayalar arasından zorlayarak çıktığında ne yapan? Oluşan şekillerdir. Bunlar batolitler olabilir, dayk olabilir, sihirler olabilir ve e, sokulum şeklinde görülür. Bunlardan en büyüğü arkadaşlar kubbemsi şeklindeki olan batolittir ve batolite örneklerden bir tanesi tabii ki ülkemizdeki Uludağ sevgili gençler. Uludağ tam bir volkanik değildir ve iç püskürmeyle, iç püskürük taşların donmasıyla oluşan iki bin beş yüz kırk beş metrelik bir arkadaşlar e, Uludağ diyebiliriz. Marmara bölgesinin en yüksek batolit dağı ve Türkiye'de de en önemli örneğidir batolitin. Peki bunların tanımlarına baktığımızda sevgili arkadaşlar özellikle magmanın yer kabuğundaki çatlaklara, evet, bir damar aracılığıyla tabakalar arasında sokulmasıyla oluşan mantara benzeyen şekillere de batolitin küçüğü olan lakolit diyebiliriz ve özellikle arkadaşlar yeraltı volkanizmasında donmayla oluşan ve tabakalar arasına sokulan ve mantara benzeyen şekillere biz ne diyoruz? Lakolit diyoruz. Peki ikinci tanımımız ise arkadaşlar lakolitten sonra magmanın tabakalarını keserek damar şeklinde katılaşmasıyla oluşan şekillere de biz dike diyoruz. Dike'ı özellikle evet, ilk defa e, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi e, döneminde ne yapmıştı? Ö S Y M sormuştu ve iki bin yirmi iki yılında ise M S Ö'de ne yapıldı? Yine lakolitle dike ne yapıldı arkadaşlar? Soruldu. Peki batolit magmanın yer kabuğunun derinliklerinde yavaş yavaş katılaşmasıyla oluşan üçüncü tanımımız üst, üst kısmı kubbe biçiminde, alt kısmı ise geniş olan kütlelerdir. Çoğunlukla kıvrımlı dağların temelini oluşturur batolit dağlar ve özellikle batolite de arkadaşlar bakın batolit en büyüğü, sonra özellikle e, siller geliyor. Siller ise baktığımızda şeklimiz arkadaşlar yine damar şeklinde ve özellikle köşegen e, şekillere baktığımızda arkadaşlar bakın şöyle köşegen şekillere biz ne diyoruz? Sil diyoruz ve e, magmanın damarları keserek ya da tabakaları keserek damar şeklinde katılaşmasıyla oluşan şekillere ise dike diyoruz. Dike'ın görüntüsü de bu sevgili arkadaşlar. Bunlara biz yeraltı volkanizması diyoruz. O zaman volkanizmayı kaç gruba ayırıyoruz arkadaşlar? İki gruba ayırıyoruz. Bir, özellikle yer altında donmayla oluşan, magmanın donmasıyla oluşan ve özellikle yeryüzündeki, yer altındaki çatlaklara, e, çatlaklarda oluşan şekillere biz ne diyoruz? Yeraltı volkanizması diyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci volkanizma türü ise nedir? Yerüstü volkanizması. Tabii ki yerüstü volkanizması da birçok soruda karşımıza çıkabiliyor. Yeraltı volkanizmasından sonra eğer püskürmeyle ve hızlı bir şekilde donarak oluşan şekiller ise lav akıntısı olarak karşımıza çıkıyor. Ve özellikle arkadaşlar tüflerin üst üste birikmesiyle neler oluşuyor? Volkan konisi oluşuyor. Ve bunlar tabii ki nereden çıkıyor arkadaşlar? Bakın nereden çıkıyor? Volkan bacasından, kraterden yer üstüne ne yapıyor? Çıkıyor. Tabii ki özellikle yer üstündekiler hızlı arkadaşlar soğuyabiliyorlar ve yer altındakiler ise biraz daha yavaş soğuyor sevgili gençler. Ve yerüstü bir yeraltı volkanizması olarak iki gruba ayırıyoruz bunları. Peki magmanın yer kabuğunda çatlaklara dik olarak sokulmasıyla oluşan şekillere aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Tabii ki arkadaşlar baktığımızda magmanın çatlaklara dik olarak sokulmasıyla oluşan şekillere biz ne diyoruz? Lakolit diyoruz sevgili arkadaşlar. Eğer e, damarlı bir şekilde ya da e, bakın damarlı bir şekilde gösterirsek buna da arkadaşlar ne demiştik? Dike demiştik. Sorumuzun doğru cevabı lakolit olacak sevgili arkadaşlar. Peki yer kabuğunun tabakalar arasına sokulan magmanın yüzeye çıkmadan çeşitli derinliklerde katılaşarak oluşturduğu şekillere ne denir? Hemen arkadaşlar bakın yer altı volkanizması diyoruz bunun tanımına. Özellikle yer kabuğunun tabakalar arasına sokulan magmanın yüzeye çıkmadan önce çeşitli derinliklerde oluşturulan şekillere yeraltı volkanizması diyoruz sevgili gençler. Bir volkanik malzemenin yeryüzünde birikerek oluşturduğu koni görünümlü şekillere ise biz ne diyoruz? Volkan konisi diyoruz. Bakın volkanik malzemenin yeryüzünde birikerek oluşturduğu koni görünümlü şekillere ise biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Volkan konisi diyoruz. Bakın volkan konisi, şöyle ne yapalım, bunu da yazalım. Peki yanardağların ağız kısmını oluşturan volkanik malzemelerin yüzeye çıktığı yere ise tabii ki ne diyeceğiz? Krater diyeceğiz. Her yanardağın tepesinde krater ne yapılıyor arkadaşlar? Bulunuyor. Peki volkanlardan ikinci bir patlama sonucu oluşan yarım ay şeklindeki daha büyük ağız kısmına ise yine Nemrut'ta olduğu gibi buna da kaldera diyeceğiz. Kalderayı da Ö S Y M birçok sınavda ne yapmıştır? Sormuştur sevgili gençler. Özellikle ikinci patlama sonucunda yarı, oluşan yarım ay şekillerine biz ne diyoruz? Kaldera diyoruz yerüstü volkanizmasında. Volkanik alanlarda gazların basıncı ile üstteki kütleyi patlatarak oluşturduğu patlama çukurlarına ise maar diyoruz. Bakın maarı özellikle T Y T'de Ö S Y M daha sormadı sevgili arkadaşlar. Maar yine iki bin yirmi iki T Y T sınavında ne yapılabilir? Sorulabilir, bir tanım verilir ve e, bu arkadaşlar bakın volkanizma ile alakalı ve tekrar tanımına baktığımızda volkanik alanlarda gaz patlaması sonucu üstteki kütleyi patlatarak oluşturduğu çukurluğa biz ne diyormuşuz? Maar diyoruz ve tabii ki bu mağaralarda zaman zaman su birikir ve bunlardan dolayı da ne yapar? Buralarda göl oluşur ve özellikle Konya Karapınar'da, bakın Konya Karapınar'da şimdi kurudu ama arkadaşlar Meke Tuzlası bakın Türkiye'nin en büyük maar göllerinden bir tanesidir. Meke Tuzlası arkadaşlar bakın mağara örnektir. Volkanik alanlarda gazların basıncı ile üstteki e, kütleyi patlatarak oluşturulan patlamış çukura biz ne diyoruz? Maar diyoruz. Peki özellikle Isparta'daki Gölcük Gölü, yine volkanik alanda oluşan Gölcük Gölü de neye örnektir? Mağara örnektir değerli gençler ülkemizden.
Bir diğer nokta yine volkanizmanın arkadaşlar bakın yeryüzüne, yeryüzüne evet, evet belli bir yerden, kraterden çıkarak oluşturduğu volkanizmaya biz ne dedik? Yerüstü volkanizması diyoruz. Peki yerüstü volkanizmasının şekilleri nelerdir diye sorduğumuzda arkadaşlar bakın volkanizmadan, kraterden çıkarak magmanın yerüstünde oluşturduğu volkanizmaya biz yerüstü volkanizması diyoruz. Tabii ki bunlardan en büyüğü, yani bakın yarım ay şeklinde görülenler nelerdir? Arkadaşlar kalderadır ve kalderalar nerede fazladır? Özellikle bakın dünyanın iki numaralı en büyük göllerinden bir tanesi Bitlis'te arkadaşlar Nemrut Dağı'nın tepesinde. Bakın Nemrut Dağı'nın tepesinde bulunan Kaldera Gölü'dür. Ve Kaldera Gölü arkadaşlar en güzel örneklerden bir tanesidir. Nerede yer alıyor? Bitlis'te. Hangi dağın tepesinde? Nemrut Dağı'nın tepesinde. Hatta bu geçmiş videolarımızda da bahsettik. Bu Nemrut Dağı'ndan çıkan lavlar e, Türkiye'nin en büyük lav set gölü olan arkadaşlar neyi oluşturmuştur? E, bakın Van Gölü'nü oluşturmuştur diyebiliriz. Bir diğer şeklimiz ise yerüstü volkanizmasında tüfler var arkadaşlar. Bakın tüflerin evet, e, tüfler özellikle e, nerede etkilidir diye sorduğumuzda tabii ki Kapadokya'da ve özellikle peri bacalarının oluşmasında bazalt e, dış püskürük kayacı ve tüfler bakın Kapadokya'da e, nedir? Yeryüzü şekillenmesinde etkilidir. Bir diğer e, özelliğimiz ise yine krater yerüstü volkanizmasıdır. Krater ise volkanizmanın çıktığı yerdir. Volkanizmanın çıktığı alana arkadaşlar bakın ne diyoruz? Krater diyoruz sevgili arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Şanlıurfa'da bulunan ya da Şanlıurfa Diyarbakır arasında bulunan e, Karacadağ'da evet, ve her volkanında bu olduğu gibi bir arkadaşlar krater çukurluğu ne yapar bulunur. Bir diğer özellik ise yerüstü volkanizmasında maar. Özellikle gaz patlaması sonucu oluşan çukurluğa biz ne diyoruz? Gaz patlaması sonucu oluşan e, çukurluğa ise ne diyoruz arkadaşlar? Maar diyoruz ve maar örnekleri de evet, e, neresi? Özellikle Meke Tuzlası, Konya Karapınar'daki Meke Tuzlası diyoruz sevgili gençler. Bunlar volkan konisi de dahil yerüstü volkanizması. Genelde volkanizma arkadaşlar genelde uzaklaşan ve yakınlaşan tektonik levhaların bulunduğu yerlerde gelişir. Özellikle uzaklaşan ve yakınlaşan tektonik levhaların bulunduğu yerde bir fay hattı boyunca volkanizma ne yapar? Meydana gelir.
Ve özellikle İç Anadolu ve Doğu Anadolu'daki volkanlara baktığımızda uzanış doğrultularının aynı yönde olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Peki dünyadan örnek verdiğimizde Orta Atlantik Okyanus sırtları levhaların birbirinden uzaklaşması sonrası ne yapmıştır? Oluşmuştur. Atlantik e, Büyük Okyanus sevgili arkadaşlar. Evet ve e, Atlas Okyanusu, bakın Atlas Okyanusu'nda e, okyanus sırtları levhaların birbirinden uzaklaşması sonrası oluşmuştur. Yine bazalt bir dış kuvve, dış püskürük kayaç. Bazaltik malzemenin denizaltı volkanizması şeklinde okyanus tabanından yukarı çıkmasıyla ne yapmış? Oluşmuştur. Yine Büyük Okyanus'ta ise Pasifik Ateş Çemberi'nde ise tektonik levhaların birbirinden birbirine yaklaşması sonucunda denizaltı volkanizması ne yapmıştır? Meydana gelmiştir. Ve denizaltı volkanizması da arkadaşlar bakın tsunamilere neden olur. Bu da ne yapabilir? Gelebilir. Denizaltı volkanizması özellikle tsunami, deniz depremine ne yapar? Meydana, e, deniz depremi meydana getirir sevgili gençler. Peki yer kabuğunun zayıf noktalarını e, tercih ederler. Magmanın yeryüzüne çıktığı yerlerde oluşur. Özellikle Afrika Rift Vadisi, yine arkadaşlar Granda Rift'i gibi sıcak magmanın yeryüzüne çıktığı noktalara sıcak nokta ve e, sıcak nokta diyebiliriz. Bunlar özellikle Pasifik Okyanusu'nda yoğun bir şekilde görülür ve özellikle Hawaii Adası nerede? İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar bu volkanlar, Galapagos Adaları önemli sıcak noktalardır. Bunlara Stara volkan denir sevgili gençler. Gelelim. Evet, yine arkadaşlar karma yapılı volkanlar da vardır ve özellikle konik yapı, lava akıntıları ve volkanın çıktığı diğer pirolastik malzemelerin ardışıklı olarak sıralanmasından oluşmuştur. Ve bunlar arkadaşlar bu volkanlar ise Veüz Dağı, yine Stromboli'de önemli stara tip volkanlar olarak karşımıza çıkar. Ve Veüz Dağı yirmi dört Ağustos milattan önce yetmiş dokuzda patlamıştır. Birçok pirolastik malzeme, kızgın kül, çamur, lav karışımı dağın eteğindeki Pompei şehrini haritadan ne yapmıştır? Silmiştir sevgili arkadaşlar. Ve tüm ayrıntılar özellikle hala e, İtalya'da, Sicilya Yarımadası'nda, Sicilya Adası'nda ne yapmaktadır? E, arkadaşlar Açık Hava Müzesi'nde e, özellikle sergilenmektedir diyebiliriz. Bunlar volkanların zararlarından bazıları. Peki denizaltı volkanlarına baktığımızda ise arkadaşlar deniz tabanında meydana gelir ve sığ sularda aktif olabilir bu volkanlar ve lav blokları ve gaz patlamaları şeklinde görülebilir ve özellikle bazaltik kökenli yastık lavlar ve hidrotermal damarlar volkanların yanında bulunur ve ilginç görünümlü canlıların yaşadığı denizaltı ekonomik gelişmesini ne yapar? Destekler ve denizaltı volkanizması tekrar söyleyelim. Bakın tsunami'ye neden olur sevgili gençler.
Bir diğer nokta çamur volkanları var. Bu volkanlar ise jeolojik olarak likit ve gaz çıkartan e, çamur domları, kubbeleri şeklindedir ve genelde zararsızdır arkadaşlar ve özellikle e, on kilometre çapında olabilmektedir çamur volkanları değerli gençler. Peki pirolastik malzeme nedir? Volkanik küller bir arkadaşlar, bloklar, volkanik bombalar ve volkanik bombalar biçimlerine göre genel olarak isim alabilirler arkadaşlar. Şerit veya inek tezeği, küresel düzenli biçimli volkanlar, e, bombalar, lav kitlesi ve arkadaşlar sürekli kraterden fırlatıldığında atmosferde yükselirken hızını kaybedebilir, aşağıya ne yapabilir? Düşebilir. Ve buna en güzel örneklerden bir tanesi de Van Doğu Beyazıt arasındaki Tendürek ve Süphan volkanların külleri arasında görebiliriz. Pirolastik malzeme volkanizmanın çıkardığı arkadaşlar e, bombalar, küller ve blok şeklindeki volkanlardır diyebiliriz. Peki çatlak tipi volkanlar var. Bu tip volkanlar ise e, arkadaşlar çatlak ve yarıklarda oluşur ve genelde çıkan lav bazalt akıntıları şeklindedir. Ve kaldera olarak tanımlayabileceğimiz kısmı volkanın ağzı ve krateri düzdür. Ve Doğu Afrika Rift vadilerinde bu tip volkanlar, çatlak tipi volkanlar ne yapabilir? Görülebilir. Peki yüzeysel volkanizmaya baktığımızda arkadaşlar yer kabuğundaki kırık hatlar boyunca magmanın yeryüzüne çıkmasıyla oluşan volkanik püskürmelerdir. Bakalım hemen bir boyayalım arkadaşlar şeklimize. Bakın volkanik boyamalar, bakın geldik. Magmadan bütün iç kuvvetler ne yapıyordu? Enerjisini alıyordu. Burası magma ve magma arkadaşlar bakın ateş küre, kızgın lavlar ve e, özellikle yeryüzünün zayıf ve çatlak yerlerinden ne yapıyor? Çıkıyor ve krater, yanardağ ağzı ve bir volkan bulutu oluşuyor arkadaşlar. Bu da görüş mesafesini ne yapıyor? Düşürüyor. Mesela uçakların görüş mesafesini düşürmesi ve ulaşıma olumsuz etkide bulunmasının nedeni bu arkadaşlar. Genelde kül yağmuru şeklinde görülebiliyor ve bu da küresel ısınmayı ne yapar? Arttırır sevgili arkadaşlar. Tüf birikintileri ise yine birçok alanda görülür. Yine lav akıntıları, yine volkan taşı arkadaşlar e, yüzeysel volkanizmanın e, oluşturduğu şekillerdir. Bunlardan en önemlisi tabii ki lav, volkan tüfü, lapilli, volkan bombası gibi malzemeler yeryüzüne çıkar ve maar, bakın gaz patlaması sonucu oluştu. Yarımay şeklindeki oluşanlar kaldera, yanardağısı krater ve üst üste e, volkan tüfleri bir, bir, yani birikiyorsa volkan konisi şekillerini ne yapar? Oluşturur sevgili gençler. Bunlar da yüzeysel volkanizma örneklerdir. Peki lava ne diyeceğiz? Hemen yazalım lavımızı arkadaşlar. Akışkan sıvıya biz ne diyoruz? Volkanizmanın yüzey volkanizması çıkardığı akışkan sıvıya biz ne diyoruz? Kızgın akışkan sıvıya e, Bakın kızgın, e, akışkan sıvıya biz ne diyoruz? Lav diyoruz. Peki volkanik malzemelerin yeryüzünde birikerek oluşturduğu koni görünümlü şekillere yanardağ veya volkan konisi diyoruz. Direkt volkan konisinin tanımı da ne yapılabilir? Sorulabilir. Evet, krater yanardağ ağzının kısmını oluşturan volkanik malzemelerin yüzeye çıktığı yerlerdir. Yani yanardağ ağzı şurası. Kaldera ise volkanlarda ikinci patlama sonucunda oluşan yarımay şeklindeki daha büyük ağız kısmıdır. Ve buna örnek Nemrut Dağı, Nemrut Gölü arkadaşlar ve Türkiye'nin en büyük kaldera gölüdür. Neredeydi? Bitlis'te ne yapıyor? Yer alıyor sevgili gençler. Peki hemen maar diyelim. Volkanik alanlarda gazların basıncı üst üste kütleyi patlatarak oluşturduğu çukurluğa patlama çukuru veya maar diyoruz. Ve İç Anadolu bölgesinde Acıgöl ve Meke Gölü, Meke Tuzlası örnektir yüzey volkanizmasında. Peki hemen çıktığı yere ne dedik? Krater dedik. Magma, bakın ateş küre ve buradaki kızgın lavlar, konveksiyonel akımlar iç kuvvetin enerjisini ne yapıyor? Sağlıyor. Ve kül yağmuru görülüyor. Tüf birikintileri, özellikle volkan tüfleri e, peri bacalarında fazla. Lav akıntıları meydana geliyor ve volkan taşları ve volkan bulutu yüzey volkanizmasında oluşan şekiller sevgili gençler. Peki şu alana baktığımızda volkanları çok fazla göremeyiz. Mesela şuraya baktığımızda arkadaşlar bakın Sibirya'da volkanlar nedir? Yoktur. Hemen onu yazalım. Sibirya'da. Avustralya'da volkanik alanlar bulunmaz arkadaşlar. Avustralya'nın iç kısımda yoktur. Yine Arabistan'da arkadaşlar volkanik alanlar nedir? Yoktur. Yine Amazon havzasında bakın volkanik alanlar yoktur. Yine Kanada'nın özellikle doğusunda volkanik alanlar nedir? Yoktur. Peki hocam nerede var bu volkanlar? Bakın şöyle çizelim. Hemen bakın Amerika kıtasının batısı. Yine şuraya geldiğimizde Japonya, Filipinler, Yeni Zelanda ve özellikle Endonezya volkanların yoğun olduğu yerlerdir. Bunlara biz ne demiştik diğer videolarımızda? Ateş çemberi demiştik sevgili gençler. Peki İzlanda'yı çizelim. İzlanda'da aktif volkan var. Yine İtalya'da aktif volkan var ve e, özellikle Tanzanya ve Somali'de de yine aktif volkanların olduğunu söyleyebiliriz sevgili gençler. Peki aşağıdaki şekilde magmanın yer kabuğunun altında katılaşması oluşan şekiller verilmiştir. Bu şekiller hangisinde doğru sıralanmıştır? Hemen baktığımızda sevgili arkadaşlar birincisine ne diyoruz? Lakolit diyoruz. Bakın ne diyoruz? Lakolit. İkincisine ise baktığımızda sevgili arkadaşlar bakın hemen lakolit e, ve damar şeklinde ise buna dike diyoruz ve özellikle köşegen şekilde ise de buna da sil diyoruz sevgili gençler. Sorumuzun doğru cevabı Denizli. Hepsi yeraltı volkanizmasının e, ortak şekilleridir değerli arkadaşlar.
Evet, yukarıdaki haritada gösterilen dağların hangisi diğerlerinden önce, önceki bir jeolojik zamanda meydana gelmiştir? Uzun zamandır da böyle bir soru sormuyor ÖSYM. Belki hani T Y T'de deneyebilir. Dağlık alanları sürekli soruyor. Fakat hangi dağın hangi e, zamanda oluştuğuyla ilgili bir soru şu güne kadar arkadaşlar çok ne yapılmadı, sorulmadı. Kayalık dağları biliyorsunuz ki kıvrımlıdır arkadaşlar. Kıvrımlı e, dağlardır. Yine Ant Dağları kıvrımlıdır. Bakın bunu da yazalım. Atlas Dağları yine kıvrımlı dağlardır. Yine Himalayalar Dağları ise kıvrımlı dağlara örnektir. Apalaş Dağları ise yine kıvrımlıdır fakat birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Özellikle Ural Dağları'yla Apalaş Dağları ve İskandinav Dağları, Ural Dağları'nı da şuraya çizeyim bakın, birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Ve Kayalık Dağları üçüncü jeolojik zaman, yine kıvrımlı. Ant Dağları üçüncü jeolojik zaman, Atlas Dağları yine Türkiye'deki ülkemizdeki Toroslar ve Kuzey Anadolu Dağları'yla aynı dönemde oluşmuştur. Üçüncü jeolojik zaman. Himalayalar üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Farklı bir jeolojik zamanda o meydana gelmiştir. Onun için de ne olacak cevabımız? Apalaş Dağları olacak arkadaşlar. Apalaş, İskandinav Dağları ve özellikle Ural Dağları birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Peki volkanik alanlarda gazların e, gaz bası, gazların üstteki kütleyi patlatarak oluşturduğu çukurla patlama çukuru denir. Bakın gazları patlatarak oluşturduğu arkadaşlar neresi? Meke Tuzlası. Meke Tuzlası'na baktığımızda bir maar gölüdür ve Konya'da yer alır. Buna ne diyormuşuz? Maar. Belki arkadaşlar bu sene maar ne yapılabilir? Tekrar söylüyorum. Bu sınavda T Y T iki bin yirmi ikide sorulabilir ve buna dikkat edelim. Volkanik alanlarda gazların basıncı ile üstteki kütleyi patlatarak oluşturduğu çukurluğa patlama çukuru diyoruz ve buna maar diyoruz ve örnekte Meke Tuzlası sevgili gençler. Peki İtalya, İtalya'da Vesuv Yanardağı'nın patlamasının sonuçlarını değerlendirin demiş. Arkadaşlar bir, ulaşıma zarar vermiş midir? Evet. Peki İtalya'da verimli bir alan oluşturmuş mudur? Evet, bu olumludur. Yine arkadaşlar e, ulaşım açısından baktığımızda küresel ısınmayı ne yapmıştır? Arttırmıştır. Yine çıkarttığı kül bulutu ve sıcaklığı arttırmıştır. E, bunlar sonuçlarıdır. Belki e, başka volkanların sonuçlarından bir tanesi de yerleşilebilen alanlar arkadaşlar değiştirilmiştir. Yani yerleşme coğrafyasına zarar vermiştir.
Peki volkanizmadan çıkan yerlerde maden çeşitliliği fazladır. Bu olumludur. Maden çeşitliliğini arttırır. Yerleşme coğrafyasını olumsuz etkiler. Ulaşımı olumsuz etkiler. Peki arkadaşlar, peki turizm için önemlidir. Bakın e, turizm için önemlidir e, ve Dünya Türkiye'den peri bacalarını örnek verebiliriz. Ve Özdağ'ını gezmek isteyen insanlar da arkadaşlar vardır. Ve İtalya'da yine e, Sicilya Yarımada Pompei, yani milattan önce yetmiş dokuzda patlayan yer yirmi dört Ağustos'ta. Santorini Adası meydan volkanizmanın sonuçlarına baktığımızda yine arkadaşlar kalderalar oluşmuştur ve bu kesindir arkadaşlar. Java Adası yine Endonezya'da arkadaşlar volkanik alandır. Java Adası nerede yer alıyormuş? Endonezya'da yer alıyor sevgili gençler. Evet, haritada işaretlenen noktaların hangisinde volkanik arazilere rastlanır? Hemen bakalım. Bir, arkadaşlar ne demiştik? Ee, Kula volkanları. Bakın Kula volkanları diyoruz. Ve Kula volkanları Türkiye'nin en genç volkanlardır. Hatta jeopark ilan edilmiştir burası. Ve ilk çağ coğrafyacıları buraya nedir? E, küllerle kaplı olan kara ülke demişler sevgili gençler. Evet, neresi burası? Evet, Manisa, Soma. Evet, evet ve özellikle arkadaşlar baktığımızda Manisa, Kula, e, dikkat, Manisa, Kula volkanları birinci, e, birinci jeolojik zamandan itibaren özellikle üçüncü jeolojik zamanda ve dördüncü jeolojik zamanda arkadaşlar oluşmuş diyebiliriz. Yani en genç üç ve dörtte en genç volkanik e, konilerdir diyebiliriz. İlk çağ coğrafyacıları da buna ne demiş? Yanık ülke demiş. Şu anda günümüzde özellikle üzüm tarımı için uygun olan bir yerdir. İki numaralı yer Kapadokya arkadaşlar, İç Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesinde özellikle Nevşehir çevresinde e, Karaman'dan başlayıp işte e, Karadağ, e, Karacadağ, sonra Melendiz Dağı ve Kayseri'ye uzanan Erciyes Dağı, İç Anadolu'da volkanik dağlar fazladır ve volkanik araziler burada da fazladır diyebiliriz. Peki dört numaralı yer Nemrut Dağı, yine Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesinde de volkanik araziler en yoğun şekilde görülür ve maden çeşitliliğini ne yapmıştır? Bu arttırmıştır. Hangisinde rastlanır denmiş? bir, iki ve dört numaralı yer olacak. Sorumuzun doğru cevabı Adana sevgili gençler. Peki üç numaralı yerde bakın burası Delta Ovası'dır ve Delta Ovası'nda Çukurova volkanik alanlar ne yapılmaz, bulunmaz. Yine Artvin arkadaşlar, bakın volkanik volkanizma burada görünmez. Hatta e, Karadeniz için krater kaldera yoktur diyebiliriz. Evet, bu sorumuzda da bu videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. İyi çalışın, görüşürüz.